Nasıl Polonya'ya karar verdiniz? Erkek arkadaşlar pek memnun kalmayacak bu yorumdan ama Polonya yaşanacak bir yer görüyor musun? İlham veren bir hikaye olacak. Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğum var. Tuana bizimle. Tuana, öncelikle hoş geldin kanala.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Sonunda seni ağırlayabildiğim için çok <laughs> mutluyum gerçekten. Arkadaşlar, Tuana ile daha yeni tanıştık. Bir süredir Varşova'dalar. Ama biz daha yeni tanışma fırsatı elde ettik ve Tuana'nın geliş hikayesini dinlediğimde sizin için çok yararlı olacağını düşündüm. Çünkü Tuana eşinin çalışma vizesiyle aile birleşim kategorisiyle buraya geldi. Ve son zamanlarda biliyorsunuz sayı olarak, Türk sayısı olarak Polonya'da artıyoruz.
Evet.
Ve sevdiklerinizi, eşinizi, çocuğunuzu getirmek isteyenler var. Ya da çalışma vizesiyle eşimi getirebilir miyim diye soranlar var. İşte tam olarak bu yüzden bugün bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle Tuana, bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki Tuğçe. İsmim Tuana. Psikoloğum. Yaklaşık bir yıl, 2 ay kadar önce buraya geldim. Eşimin işi vesilesiyle geldim. Şimdi de burada yaşıyorum şu anda diye böyle kısa bilgi verebilirim.
Süper. Bizim için tabii ki birçok arkadaşımız şunu da merak ediyor Tuana. Eşinin iş bulma süreci nasıl gerçekleşti ve bu mülakat süreci zorlu bir süreç miydi? Çünkü biliyoruz ki birçok şirket herkese sponsor olmuyor gelmesi için.
Hı hı. Hı hı.
Ama sizin yolculuğunuz daha farklı gerçekleşti. Bize biraz eşinin bu iş olayını, bu mülakat sürecini arkadaşlarımıza bilgi amaçlı bir anlatır mısın kısaca?
Tabii, eşime açıkçası şu an girdiği şirket buldu, yazdılar.
Hı hı.
Yazdıktan sonra böyle hızlı bir mülakat aşaması gerçekleşti. Birkaç mülakat yaptılar. Yaptıktan sonra da hızlı bir teklif süreci oldu.
Hı hı.
Bize birkaç gün verdiler. Sonra biz teklifi kabul ettikten sonra da aslında yasal olarak proseslere başlamış olduk.
Süreç başladı. Şu önemli, hemen onun altını çizmek istiyorum. Eşini LinkedIn üzerine ulaştılar.
Evet. Hı hı.
Arkadaşlar, LinkedIn çok önemli platform biliyorsunuz. Bazıları işte Tuğçe ben yurt dışına taşınacağım, nasıl iş bulabilirim? LinkedIn inanılmaz güçlü platform ve Polonya'da çok iyi çalışıyor.
Hı hı.
O yüzden benim size tavsiyem LinkedIn üzerinden şirketlere başvuru yapmaya çalışın. Ama tabii herkes şanslı olmuyor çünkü her vize sponsor olmak istemiyor.
Tabii.
O da çok büyük bir süreç. O yüzden ben genelde hep şunu söylüyorum. Yani eğer burada olursanız süreç daha kolay gerçekleşiyor. Polonya'da olursanız yani bir şekilde turist vizesiyle ya da başka bir şekilde gelebilirsiniz ya da eğitim. Burada iş bulma süreciniz daha kolay gerçekleşebilir. Siz böyle apar topar bir kararla teklif aldınız, mülakata girdi eşin.
Hı hı.
Daha sonra da Tuana, şunu merak ediyorum. Bildiğim kadarıyla bir hayat standardınız vardı ve hani ortalamanın üzerinde diyebileceğimiz bir hayat standardı.
Hı hı.
Nasıl Polonya'ya karar verdiniz? Endişeleriniz neler oldu?
Ve şu an baktığında buraya gelmek gerçekten değdi mi onu da soracağım.
Şöyle açıkçası ben kendi adıma konuşayım. Yaklaşık bir 11-12 yıl İstanbul'da yaşadım ve İstanbul aşığı bir insanım. Orada okudum, orada çalıştım vesaire. İlk başta karar verirken tabii ki zor oldu. Çünkü bambaşka bir ülkeye gidiyorsun, dilini bilmiyorsun. Öncelikle her şeyden öte İngilizce çok yaygın konuşulmuyor. Kendi ana dilleri var.
Evet.
Ailenden uzaksın vesaire, tabii ki endişelerimiz oldu. Ama yani son zamanlarda da yurt dışına gitme isteğimiz, arzumuz belki herkes gibi bizim de vardı.
Evet.
Dedik ki bunu denemeliyiz.
Değerlendirmelisin.
Kesinlikle. En azından eşimle beraberdik. Tek başıma gelsem belki benim için biraz daha zor olurdu ama eşimin de birlikte yaşama kararımızla beraber karar verdik. Açıkçası benim için beklentimin çok üstünde çıktı. Yani ben Polonya'ya daha önce de gelmiştim orada yıllar önce.
Aa, evet.
Polonya'yı ben çok seviyorum. Çok huzurlu, çok tatlı bir yer yaşamak için. Açıkçası belki uzaktan baktığında Polonya biraz daha insanlar için bilinmez bir yer olabilir, ön yargı olabilir.
Bir ön yargı var. Evet, Türkiye'de.
Ama benim beklentimin çok çok üstünde çıktı. O yüzden ben çok mutluyum Polonya'da yaşadığım için.
Hemen şunu da söylemek istiyorum. Şu an onu düşündüm. Siz bu sürece karar verirken sen bana Instagram'dan yazmıştın değil mi?
Evet, evet, evet. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Aslında öyle tanışmıştık aslında.
Bizim şöyle olmuştu. Teklif yapıldıktan sonra sen de biliyorsun, sana bahsetmiştim.
Evet.
Çok kısa bir süre içinde bize dönmemizi istediler. Şimdi hiç bilmiyoruz hani yaşayabilir miyiz, yaşayamaz mıyız?
Tabii ki.
Biz böyle canavliyle Polonya'da kim var kim yok böyle yazmaya başlamıştık. Ben de senin YouTube kanalını o ara izledik, hatim ettik diyebilirim yani. Sonra sana Instagram'dan yazmıştım. Bu arada sağ olsun Tuğçe hemen cevap verdi, ses kayıtları attı vesaire. Endişemi giderdi. Öylelikle tanıştık diyebiliriz aslında.
Ya harika. Ve hani burada da açıkçası hep diyorduk işte umarım olur, gelirsin bir kahve içeriz.
Evet,
Arkadaşlar burada manifest 777 olabiliyor.
kesinlikle. <laughs>
<laughs> Hayaller olabiliyor gerçekten. Diyorduk hani Tuana geldi senin kanalı alalım, gerçekleştirelim. Çünkü bu çok önemli bir süreç. Sonuçta öyle ya da böyle Türkiye durumundan dolayı hepimiz bir çözüm arayış içindeyiz ki ben de öyleydim.
Kesinlikle. Evet. Hı hı.
Kendi ailemden olanlar da var biliyorsunuz zaten süreçleri anlatıyorum. O yüzden ilham veren bir hikaye olacak. Şey merak ediyorum Tuana'cığım. Şimdi siz işi kabul ettik. Ondan sonra biraz süreci bu bir vize olayını anlatalım.
Tabii şöyle oldu. Biz açıkçası eşim kabul etti. İşte hemen çalışma izni vesaire çıkarttılar. Çünkü sponsor oldu tabii haliyle şirket.
Tamam.
Kurumsal bir şirket olduğu için de bu şekilde gidebildik. Biz tabii kendi tercihimizle önce bir garanti altına almak istedik. Eşim çalışma izni, ondan sonra işte şirketin çıkarttığı evraklar vesaire hepsiyle beraber bir çalışma vizesine başvurdu. Önce o geldi. Biz açıkçası garantiye şundan dolayı almak istedik. Şimdi yine de bilmediğimiz bir yer, hani hayatımızı bir anda bırakıp gelmeyelim, işi garantiye alalım diye ben daha sonra gitmek üzere planladık.
Tabii ki.
Biz evliydik tabii ki. O yüzden de hani evli olmamız aile birleşimi için bizim için çok daha yeterliydi, avantajlıydı.
Yeterli.
Eşim gitti, ev tuttu vesaire vesaire. Daha sonra benim aile birleşiminden gitmem için aslında hemen hemen eşimin bütün çıkardığı evrakları benim çıkarmam yetiyor.
Hı hı.
Şöyle oldu. Şirketi bir davet mektubu çıkarttı. Bu sefer benim adıma.
Ekstra mı? Ha, senin adına.
Evet, benim adıma.
Hı hı.
Yine ben aynı şekilde eşimin buradan çıkartılan çalışma iznini, onun vizesini vesairesini her şeyini çıkarttım. Çünkü bir nevi şey oluyor aslında bana bakım veren yani benim sponsorum eşim oluyor.
Evet.
Benim onun çalıştığını kanıtlamam gerekiyor.
Ha, belgelerini.
Başvururken ne varsa onunkileri aynı zamanda ekstra olarak benim sadece buraya gelmem için şirketin çıkarttığı bir davet mektubuyla beraber aynı prosese başladım. Eşimden yaklaşık 3 ay sonra da benim vizem çıktı.
Buraya gel.
Zaten şunu söyleyebilirim. Çalışan kişiden ziyade ailelerinki çok daha hızlı çıkıyor. Biz başvurduğumuz anda benim 2 hafta içinde vizem elimdeydi.
Harika.
Hemen uçak biletimi alıp gittim.
Çok iyi. Süper geldin. <laughs> Şimdi burada da bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bu benim kendi hem cinslerime olan bir tavsiyem olacak. Arkadaşlar eşinizin sizi getirmesi için oturma ihtiyacı yok. Onu bir hemen altını çizeyim.
Evet, aynen.
Ayrıca benim size kişisel tavsiyem eşlerinizi Polonya'ya mümkünse yalnız yollamayın. <laughs> Yolladıysanız da hemen bir şekilde gelin. Nedenini tabii ki şu an bu videoda tartışmayacağım. Bir gün bununla alakalı başka video çekebilirim. Bunu izleyen erkek <laughs> arkadaşlar pek memnun kalmayacak bu yorumdan ama tavsiyem eşiniz geldiğinde hemen baskı yapıp kendi davetiyenizi çıkartıp eşinize eşlik edin arkadaşlar. Çünkü burası böyle bir ülke. <laughs> Hemen bunu da altını çizmek istiyorum. Onun dışında senin 3 ay sonra eşini sen de burada devam ettin.
Evet.
Biraz Polonya'dan konuşalım istiyorum Tuana. En çok soru şundan geliyor. Tabii ki bildiğim kadarıyla senin hani şu an bir çocuğun yok ama Polonya'da işte ben çocuğumu yetiştirebilir miyim? Kültür farkı yaşar mı? Okul, dil soruları geliyor. Onları da şu an kendim cevaplamak istiyorum kendi bilgimden. Arkadaşlar burada çocuğunuz zaten belli eğer genç yaştaysa, 5-6 yaşındaysa endişelenmenize gerek yok. Kreşe gönderiyorsunuz. Zaten çocuklar o yaşta dili öğrenmeye çok meyilli oluyorlar. Yeni bir dil öğrenebilir. O yüzden de o da bir sorun değil. Bunun yanı sıra Polonya gerçekten çok güvenli bir yer. Tuana sen zaten bahsettin ama Polonya yaşanacak bir yer görüyor musun? Yani ileride kendini hayal ediyor musun burada yaşarken?
Kesinlikle yani Polonya gerçekten çok huzurlu bir yer. Yani ben dediğim gibi beklentimin çok üstünde çıktı.
Hı hı.
Yani dil bariyeri sadece tabii ki belki engel olabilir. Çünkü lehçe biraz zor.
Zor, evet.
<laughs> Ama onun dışında dil bariyerinin olmadığını varsayarsak açıkçası benim için Polonya hani ömür boyu yaşayabileceğim ülkelerden bir tanesi. Bu arada senin dediğine ek olarak ben de tabii ki çok hakim olmasam da çevremde duyuyorum.
Tabii.
Çok fazla international school var.
Hı hı.
Ayrıca Polakların gittiği özel okullar da var. Orada hem İngilizce hem Lehçe eğitim veriyor çocuklar için söylüyorum.
Evet.
Eğitimin çok iyi olduğu söyleniyor ve gerçekten Polonya inanılmaz güvenli <laughs> bir yer.
Evet.
Zaten hani birkaç araştırma vesaire de okumuştum bununla ilgili.
Özellikle İstanbul'dan gelince bir hayat düşünüyorsun burada.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Arkadaşlar, Tuana'nın da söylediği gibi çok fazla international diyeceğimiz Amerikan okulları var. Çocuğunuzun hem İngilizce hem Lehçe eğitim alabileceği. O yüzden hani bu sizi düşündürüyorsa düşündürmesin. Bununla alakalı bir soru gelmişti. Çocuklarımızı yollayabileceğimiz okullarla alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Söz vermiştim size. Çünkü bununla alakalı önemli sorular var. Arkadaşlar şunu da hatırlatmak istiyorum. Tuana tabii Polonya'da bir hayat düşündüğünü, burayı genel olarak değerlendirdi ama şu da bir dipnot. Tuana zaten daha önce de birçok ülkede bulunmuştu. Dolayısıyla kendi değerlendirmesini bu şekilde yapıyor. Ondan dipnot geçmeye çalıştım. Çünkü bazen sosyal medyada şöyle bir şey duyuyorum. Hani Tuğçe Polonya fanı mısın? İşte Polonya'ya biz geldiğimizde bir şey bulamadık falan. Sen işte yanlış mı gösteriyorsun? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Herkesin kendi deneyimi var ve olmayan bir şey zaten söylemiyorum ben açıkçası. Hani bu böyle bir Polonya'ya bir oversell satma gibi bir durum kesinlikle yok. Biraz da tabii herkesin merak ettiği yaşam masraflarından konuşmak istiyorum Tuana. Zaten sürekli Türkiye'de gittiğin için zannediyorum ki daha kolay kıyaslayabilirsin. İstanbul'da bir hayatın vardı. Baktığımızda yaşam maliyetleri hakkında ne düşünüyorsun? Diğer Avrupa ülkelerinde de bulundun. Polonya sence ucuz bir ülke mi? Yaşam maliyetleri nasıl sence Türkiye'ye göre de?
Kesinlikle Türkiye ile özellikle kıyasladığımda Polonya inanılmaz uygun kalıyor. Yani bu mutfak alışverişinden tut, sosyal hayattan tut, giyim kuşamdan her kesinlikle katılıyorum.
Giyim, kuşam, makyaj.
Özellikle hani gitmeye çalışıyorum sık sık Türkiye'ye. Her gittiğimde Türkiye'de fiyatların bu kadar arttığını gördükçe buraya geldiğimde bir kez daha bir oh çekiyorum.
Aynen bir şükür duası arkadaşlar.
Kesinlikle. Yani şunu bile söyleyebilirim. Türkiye'den TL kazanıp bile burada hani özellikle mutfak için, mutfak masrafları için çok daha rahat yaşarsın.
Yaşanılabilir.
Polonya bence gerçekten çok uygun bir Avrupa ülkesi. O yüzden tek kişilik bir maaşla, tek kişinin maaşla çok rahat bir şekilde sosyal hayatını da idame ettirirsin. Mutfak alışverişini de yaparsın. İşte bir evde de oturursun. Tabii ki bu hani tabii ki değişir ve hani eşinin yani ben eşim bir beyaz yakalı olarak tabii ki bunu söylüyorum.
Kişiye göre, harcamalara göre değişir tabii ki.
O yüzden Polonya gerçekten çok uygun kalıyor.
Keyifli. Hani bazen bana şöyle sorular geliyor. Ya Tuğçe, hani neden daha ultra gelişmiş bir Avrupa ülkesine geçmeyi denemiyorsun? Neden işte?
Bu arada burada senin lafını keseceğim.
Aha.
Polonya Doğu Avrupa ülkesi olduğu için benim burada gözlemim ve hepimizin de çevremdekilerin de şaşırdığı birçok büyük firma aslında hub'larını vesaire buraya taşıyor.
Evet, çünkü çalışma gücü, iş gücü ucuz.
Evet, evet kesinlikle ve inanılmaz iş anlamında, şirketler anlamında ben gerçekten şok oluyorum yani buradaki şirketleri ve beklentimin gerçekten çok hani altındaydı ve çok üstünde çıktı.
Çok büyük şirketler var üstünde.
Hani bunu kesinlikle şey için söylemiyorum hani Burada yaşayan ve daha yeni gelmiş biri olarak söylüyorum.
Kesinlikle öyle.
Bütün şirketler gerçekten mutlaka hub'ını özellikle Avrupa'dakilerin buraya taşıyor ve ekonomisi gerçekten çok büyüyen bir ülke.
Hı hı.
O yüzden iyi ki diyorum.
Bilmiyorsun. Ay, iyi ki.
<laughs>
Ben de bunu duyuma çok memnun oldum. Evet arkadaşlar, ben de zaten hep bunu söylüyorum. Yani Türk olarak diğer ülkelerde zaten çok dolu, çok fazla Türk var Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da ve orada öne çıkmak inanın daha zor. Yani yapabileceğiniz ya da ilerleyebileceğiniz, gerçekleştirebileceğiniz şeyler orada daha sınırlı. Burası daha yeni açık, yeni gelişiyor. Biz de umuyorum ki bunu en iyi şekilde kullanmaya çalışacağız. O yüzden buradayız açıkçası.
Evet.
Bana merak ediyorsunuz, ya Suce neden git taşınmıyorsun? Ondan taşınmıyorum. Çok da mutluyum burada olmaktan. Güzel bir hayatımız var. Zaten diğer ülkelerde sık sık seyahat ediyoruz. Onda bir problem yok. Bunun dışında son olarak videomu kapatmadan önce Tuana'ya şunu sormak istiyorum. Buraya gelecek olan hem cinslerimiz olabilir, arkadaşlarımız olabilir, öğrenci arkadaşlarımız videoyu izleyecek. Bir tavsiyen var mı son olarak?
Polonya ile alakalı gerçekten önyargılı olmayın. Onu söyleyebilirim. Avrupa'nın hemen hemen çoğu ülkesini gezmiş biri olarak söylüyorum. Yaşaması çok kolay, çok huzurlu bir yer. O yüzden gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Değerlendiriyorsanız da eğer inşallah bir gün burada sizleri görürüz diyeyim.
Evet. Lütfen arkadaşlar, gelecek olanlar varsa bize Instagram'dan ulaşsın. Bu sene zaten daha çok böyle aktiviteler yapmayı planlıyorum. İzleyen arkadaşlarımızla tanışmak beni de çok mutlu ediyor. O yüzden Tuana'cığım tekrardan teşekkür ederim kanalıma geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Çok güzel bir sohbet oldu. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki sosyal medyada birçok sorularınız geliyor. Tabii soruyorsunuz. Mümkün olunca dönmeye çalışıyorum. Bunun yanı sıra yine arkadaşlar bana özel olarak bir sorunuz varsa mail adresim üzerinden de iletebilirsiniz. Bunu da hemen hatırlatayım. Ben ve ekibim bu videoların gerçekleşmesi için gerçekten çok fazla emek sarf ediyoruz. O yüzden bu videoda size yardım ettiyse, bir ilham verdiyse, izlemekten keyif aldıysanız beni bu işleri daha çok güzel şeyler üretmek için, daha çok konuk ağırlamak için motive etmek adına lütfen kanalıma abone olun ve beni desteklemeyi unutmayın. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.